Sadece saf bir inatla, sikti o dinden imandan. Ama bizde bir laf var, mermi sürer gibi atmaza pat pat. Malumun akşama mat var, ay dere kat kara katma. Safta statta uşakları fazla uzatma, bu yapmadı patlar. doksan dakika bize bir ömür, Askoroz ayazında bir atmaza adı gibi hür ünü memleketi sardı asillik ele güne gül cümle alem burada bir panayır bizim tribün. Hele bir daha deni anlamadık saray sanası. Bura bir galaksi, deli dolu bizimkiler suyuna cidden özüne yedi da marazı var huyu bir aksi. Sadece saf bir inatla, sikti o dinden imandan. Ama bizde bir laf var, mermi sürer gibi atmaza pat pat. Malumun akşama mat var, ay dere kat kara katma. Safta statta uşakları fazla uzatma, bu yapmadı pat. Atmaza sinek avlamaz, kan ister o ne ara bul. Bu yağmur bize işlemez, yaradan doluyla vur. Ter akacak o forma umutları yeşertmek için. Seni unutanın kanı kurur Muhammed Havarun. Yeşil mavi bir tabut, kara göz kefeni bütün. Dikil ayağa kaybolan onca seneler için. İstemez para puli şatafatı size kalsın. Oynasın yiğit için, eren için, bizim için. Sadece saf bir inatla, sikti o dinden imandan. Ama bizde bir laf var, mermi sürer gibi atmaza pat pat.